Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yapımı ve kodları ve yazılışı tamamen bana ait olan bir indikatör tanıtacağım. Çok eminim bu kadar tutarlılık oranına, daha doğrusu bu kadar yüksek tutarlılık oranına sahip bir indikatör birçoğunuz duymamıştır değerli izleyenler. E, indikatörümüz klasik al-sat sinyali veren bir indikatör. E, roket şeklinde sizlere al sinyali, e, arkada da kedi çıkıyor ve e, çarpı şeklinde de sizlere sat sinyali veren bir indikatör. Aynı zamanda take profit noktası ve stop loss noktası da sizlere veriyorlar. Tabii ki belli başlı e, etkenlere göre, belli başlı verilere göre. E, şimdi burada içeriye geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Aslında bu söyleyeceklerim benim V I P grubumunda işlem mottosu veya benim açtığım işlem mottom. Dünyadaki bütün piyasalarda değerli izleyenler, ne kadar para kaybedeceğinizi bilerek işlem açmanız gerekiyor ve doğru, mantıklı işlem bu şekilde oluyor. Yani ben bu işleme gireceğim, işte benim hedefim belli, stop loss noktam belli veya stop loss noktası belirleyeceğim. Ne kadarlık bir para kaybı benim için uygun veya ne kadarlık bir para kaybını ben tolere edebilirim? Bu sorunun cevabı üzerine işlem açmanız gerekiyor. Bu indikatör de sizlere bunu sağlayacak. En azından belli bir miktarda olsa bu sorunun cevabını bulmanızı kolaylaştıracak. Video içeriğini beğenirseniz de lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi Bitcoin'in bir saatlik grafiğindeyim değerli izleyenler. İlerleyen dakikalarda diğer birimleri de inceleyeceğiz bu arada. Her birimden iki tane al, iki tane sat sinyali vereceğim. bir, iki ve dört saatlik zaman dilimlerinde çalışan bir indikatör olduğu için de sırasıyla bakacağız hepsine. Bir tık uzun bir video olacak. Şimdiden kusura bakmayın ama pişman olmayacağınızdan eminim değerli izleyenler. Şimdi indikatörümüzü açalım. Şimdi öncelikle ayarlarının ne olduğundan veya neye göre yapılacağından bahsedeceğim. Ardından tutarlılık oranı üzerine e, videoları videoya devam edeceğiz. Standart ayarları bu şekilde değerli izleyenler. Burada K C Length dediğimiz Keltner Channel, daha şuradan da hemen Keltner Channel üzerindeki uzunluk, yani hatta bunu da indikatörlere bakacak olursak Keltner Channels'ta e, Şuradaki uzunluk yani bu değerli izleyenler. Ne olduğunu çok basit bir şekilde inceleyebilirsiniz. Hatta TradingView'un kendi yazmış olduğu bir e, makalede var bu K C üzerine. Ona bakabilirsiniz. Veya e, olur da erişmek isterseniz bu indikatörü ben de sizlere anlatabilirim bu arada. Onun dışında e, bu K C Length'te devam edelim. K C Length'in uzunluğunu ne kadar çok arttırırsanız tutarlılık oranı belli bir yerden sonra e, standart kalır. Ama mesela otuz beşe kadar e, tutarlılık oranı artar. Hatta kırka kadar diyelim, tutarlılık oranı artar ama verilen işlem sayısı azalır. K C Length'i ne kadar düşürürseniz işlem sıklığı o kadar artar ama verilen işlemlerin tutarlılık oranı da aynı şekilde düşer. Bu tamamıyla sizin stratejinize kalmış bir şey. Yani ben scalp işlem yapıyorum, düşük açıyorum ve e, izole açıyorum mesela derseniz buna göre bir ayar yapın. Ya da ben işte cross açıyorum, yüksek bakiye açıyorum, ona göre işlem açıyorum derseniz başka bir e, strateji yapacaksınız veya başka bir e, buraya bir input değeri gireceksiniz. Ben yirmi sekiz kullanıyorum. Hatta yirmi iki ile yirmi sekiz arasında kullanıyorum bunu. Genelde yirmi sekiz kullanıyorum ama. Aynı şekilde indikatörümüz bizim hacmi de baz alan bir indikatör. Yani bir al sinyali verilmesi için o e, yönün, o yöndeki mumun kuvvetli olmasını bekliyor. Yani evet, belli başlı veriler iyi gelebilir ama kuvvetsizse o hacmin veya o trendin e, daha uzun süreceği veya daha fazla yükseliyorsa mesela daha fazla yükseleceği, düşüyorsa daha fazla düşeceğinin belli bir e, yorumlanışı yapılamıyor aslında bakarsanız. Hacim olmadan, benim fikrimce tabii ki bu tamamıyla benim işlem stratejime göre. O yüzden e, çok kullandığım indikatör, hatta en çok kullandığım indikatöre de böyle bir şey eklemek istedim tabii ki. Integer e, tam sayı değeri, yani buraya herhangi bir şekilde virgül değer koyamazsınız. bir ve iki sizler için idealdir diye düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi eksilere kadar da gidiyor. Bunu ne kadar fazla yaparsanız ki e, mesela bunu eksi yedi yaptık. İşte eksi on beş yaptım. Artık değişmiyor. Yani sıfırla bu e, sabitleniyor. Daha sonrası bunu her arttırdığınızda işlem sayısı azalacaktır. Ne kadar çok işlem, ne kadar çok e, arttırırsanız bunu işlem sayısı o kadar azalacaktır. Aynı K C uzunluğunda olduğu gibi tutarlılık oranı da bir o kadar artacaktır. Ama yani ayda bir işlem veriyorsa da o indikatörü kullanmak çok mantıklı değil. O yüzden bunun bir olması biraz daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum değerli izleyenler. A T R uzunluğumuz standart A T R uzunluğumuz. Aynı şekilde A T R indikatörünün ne olduğunu Google'dan bakabilirsiniz. E, A T R uzunluğu on dörtte bırakmanızı öneririm. En fazla düşüreceksiniz on iki yapmanızı öneririm. Daha da yükseltmenizi kesinlikle e, ben önermiyorum ama stratejinize göre hep söylüyorum, değişkenlik gösterecek bir şey. Ben on dörtte kullanıyorum. Hiçbir zaman da değiştirmeyi düşünmüyorum. Bu arada mesela bunu da sallıyorum, işte yirmi yaptığınızda Şurada görmüş olduğunuz gibi yeşil ve kırmızı nokta değişecek. Yani A T R'ı bu indikatör stop loss ve take profit noktası belirlemek için kullanıyor. Onu söyleyeyim. Yani al ve sat sinyalinde herhangi bir etkisi yok. Aslında K C'nin içinde minik bir kullanılıyor diyebiliriz. Ee, incelediğinizde zaten göreceksiniz ama bunun on ikide kalması çok daha tutarlı olacaktır diye düşünüyorum. Bizim en çok, e, işlem yapacak, daha doğrusu ayarları en çok değiştireceğimiz nokta ise stop loss multiplier ve take profit multiplier. Multiplier, multiplier. Artık nasıl okunuyorsa bu. Multiplayer oyunları gitti aklım. Player diyorum, ne alakaysa. Her neyse. Ama bizim işlem yapacağımız yer burası değerli izleyenler. Şimdi neye göre, e, söylediğimi anlayacaksınız. Mesela şu an Bitcoin'in bir saatlik grafiğindeyiz. Burada hemen son iki al sinyaline bakacağız. Burada bir al sinyali vermiş şu mumda. Biraz daha yaklaştırayım, daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Tam olarak şu mumda bir al sinyali verilmiş. Take profit noktası yüzde bir nokta otuz yedilik bir yükselişe göre olmuş. Şimdi biz bu ayarı ikiden mesela dörde çıkartsak, pardon, şunu dörde çıkartacağız, şu şekilde kalsın. Görmüş olduğunuz gibi çok ciddi bir artış sergilendi burada. iki nokta altmış altıya kadar yükseldi. Bu bir saatlik grafikte olduğu için mumların yüksekliği çok ciddi bir yüzde etkilemiyor tabii ki. Bu az önce videonun başında söylediğim gibi ne kadarlık bir kar oranı bana yeterli veya olası bir stop loss olma ihtimalinde ne kadarlık bir stop loss'u ben, e, tolere edebilirim. Bunu düşünün. Mantığımız bu yani. Bu arada burada kullandığınız bütün, e, take profit noktaları ve, e, stop loss noktaları mantıklı noktalar. Yani bunu işte kafanıza göre ayarlamanız, e, mantıksızlaştırmıyor olayı. Hepsi A T R'ın belli başlı verilerin, e, hesaplanmasıyla bir araya gelen ve ona göre take profit veya stop loss noktası verilmiş bir hali, yani o şekilde söyleyeyim. Bu kafasına göre işte indikatör yüzde iki ekleyip yüzde dört çıkartan bir şey değil yani. E, bu indikatörü verdiğim bir V I P üyem çünkü öyle bir şey söyledi bana, ben inanamadım açıkçası. O yüzden böyle bir açıklama yapma isteği duydum sizlere. Bu, bu şekilde hemen grafiğimizi geçmişe alalım. Mesela şurada bir, e, al sinyalimiz var. Videoyu ilerletelim. Daha doğrusu, e, grafikleri ilerletelim. Şuradaki mumdan itibaren bir al sinyali var.
Ayarlarımız ne kadar? Stop loss noktası iki, take profit noktası, yani daha doğrusu ayarımız dört. Bunu ben iki ikide kullanıyorum. ikide iki ikide kullandığımızda yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş saatte hedefine geldi ve Bitcoin'de yaklaşık bizlere yüzde bir nokta otuz birlik kar verdi. Bu tabii ki benim işlem türüne uygun, türüme uygun olduğu için ona göre yani yüz x açıyorum ben. yüzde yüz otuz bir karımı almış oluyorum. Ve bir saatlik zaman dilimi tekrardan söyleyeyim. Şimdi geçmişe doğru gelelim. Burada bir e, sat sinyalimiz var. Hemen ona bakalım. Hatta burada bir al sinyali verilmiş. E, şöyle şunu kapatıp tekrar açacağız. Buraya geliyoruz hemen. Şunu yavaşlatıp devam ettiriyorum. Keşke bu gelmeseydi ama burada bir al sinyalimiz var şununla beraber. Daha sonrasında burada bir düşüş geliyor ve e, şöyle şuna göre yapalım. Burada yaklaşık, hemen bir tık ileri alalım. Burada yaklaşık sıfır nokta yetmiş ikilik bir zarar uğratıyor bize. Bunu bir yapsaydık bu çok daha düşük bir orana gelecekti. Yani bu kullandığınız e, para, giriş yaptığınız miktar yüzdesel olarak açmış olduğunuz kaldıraca göre tamamıyla değişen bir şey. Bu neden gösterdim bu arada? E, indikatör tanıtımı yapan birçok insanı görüyorsunuz. Sadece yüzde yüz tutarlılık oranı varmış gibi insanları bunu gösteriyorlar. Öyle bir şey yok. İnsanlar satın aldığında bu ne hocam biz battık diye çok fazla tepki alıyorlar. Ya bunu görüyoruz. Biliyoruz en azından. <coughs> Özür diliyorum. Yani böyle bir şey hiçbir indikatörde söz konusu değil. İlerletiyorum. Şöyle bunu artık on x'e alalım. Burada zaten stop nokta, stop noktamız geldi. bir saatlik zaman diliminde. Kapanışı burada baz alıyoruz. Burada yaklaşık yüzde sıfır nokta seksen bir zarara uğrattı bizi. Şimdi demeye çalıştığım şeyi az çok anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi isterseniz mesela dört saatlik zaman dilimini açalım. Buradan tamamıyla rastgele bir birim açacağım. Mesela Flow'u açıyoruz. Mesela burada yan yana bir sinyal verildi dört saatlik zaman diliminde. Şuna şöyle standart ayarları açalım. Şurayı da baz alalım hemen.
Her neyse, e, burada şu indikatörün kapanışına göre ortalama yüzde üçlük bir zarar uğrattı bizlere. Ardından bu indikatörün bir sonraki aynı birimdeyiz bu arada. Al sinyaliyle beraber yaklaşık yüzde dört nokta altmış kazandık. Yani burada kaybını çok yüzde bir buçukluk yaklaşık tolere etti. İleri gelelim. Daha sinyal yok diye hatırlıyorum ama evet, burada şu an daha fazla bir sinyalimiz yok. Geçmişe doğru geliyoruz. Burada bir sat sinyalimiz var. Hemen grafiğimizi buraya alıyoruz. Yavaş yavaş ilerletiyorum değerli izleyenler. Burada bir sat sinyali var. İndikatörün kapanışı durumunda take profit noktası hemen bir sonraki mumda gelmiş. dört saatlik mumda gelmiş. yüzde üç nokta kırk üç kazandırmış bizlere. Burada aynı şekilde bir sat sinyalimiz var. İleri doğru geliyorum. Sat sinyali verildi. Burada iki iki ayarlarımız bu. iki ve iki. Tekrardan söylüyorum. Bu benim kullandığım ayar. Burada yaklaşık yüzde iki nokta seksen bir kazandırdı. Aynı şekilde burada bir al sinyali var. Hemen bir iki tane daha birimi inceleyeceğim. Zaten tutarlılık oranını görmüş olacaksınız. Şöyle bir tık ilerleteceğim. Burada bir al sinyali geldi. Şu mumla beraber buranın teyidi geldi. Ve yaklaşık yüzde iki nokta elli yedi bizlere para kazandırmış oldu. Aynı şekilde rastgele bir birim açıyorum. Keşke aslında bunu canlı yayın yapsam, siz seçseniz ama mesela Mina. Gerçekten bilmiyorum. Yani son durum en son nerede al sinyali verildi, sat sinyali verildi. Gerçekten bilmiyorum. Burada e, Mina'da mesela bayağı bir dört saatlik zaman e, verilmemiş. Heh, burada bir mesela saat sinyali var. Burada iki saatliği açacağım mesela bunu inceledikten sonra. Burada bir saat sinyalimiz var. Şuradaki mumla beraber teyidi gelmiş ve yüzde üç nokta altmış üç bizlere kazandırmış. Hatta daha sonrasında stop noktası gelmeden çok daha fazla kazandırmış ama bizleri ilgilendiren bu. Ben genelde zaten buraya geldiğimde kapatmıyorum. Stop noktamaya girişe çekiyorum ki burada aslında ben işlem açmış olsaydım stop olacaktım girişten. Ama giriş mesela buraya geldiğinde giriş noktamı stopumu atıyorum. Buradan karımı alıyorum. Geri kalanını bekletiyorum. Benim kanalımda gene şöyle ayar arama kısmına bakın. İndikatör diye aratın. Burada sizlere tanıtmış olduğum birçok indikatöre bakın. Genelde o şekilde yaptığım zaten. Yani hedefime geldikten sonra Hemen e, giriş noktama, stop noktamı çekiyorum. Stop e, emrimi çekiyorum ve kar oluyorum. Bunu yaptığımı birçok videomda, Telegram'da, Twitter'da hepsini zaten söylüyorum. Çok fazla sinyal vermemiş bu birimde. iki saatliğe bakalım o yüzden. Evet. Mesela burada bir sinyal verilmiş. Bu sinyalle beraber kapanışı baz alıyoruz. Yaklaşık yüzde üç nokta kırk bir kazandırmış değerli izleyenler. Daha sonrasında yeni birime bakalım. Mesela bu Chiliz yanlış hatırlamıyorsam. Chiliz'e bakalım. Mesela burada iki saatlik zaman diliminde bir al sinyali bizleri stop uğratmış. Ama dört saatliğe bakıyoruz. dört saatlikte herhangi bir e, sinyal yok. Gerçi şununla beraber burada kar olmuş ama bu çok uzak. bir saatliğe bakalım. Mesela en son tam olarak burada bir e, al sinyali vermiş. Yaklaşık yüzde iki nokta otuz beş kazandırmış bizlere. Ya da mesela burada bir al sinyalimiz var. Orada hemen bakalım. İlerletiyorum. Aynı şekilde mesela burada bir al sinyali vermiş. Bu yüzde iki nokta yirmi kazandırmış. İzliyoruz. Al sinyalimizi kapanışa göre burada verdi. Mesela bakın. Az önce çok güzel bir şey şahit oldunuz. Videoyu geri alın bakın. Bu mum kap- açıldığında sinyal verdi, kapandığında vermedi. Mumun kapanışını bekliyoruz. Yani bunu artık aslında e, her işlem açarken mum kapanışına göre işlem açın. Bunu söylemem gerekli değil ama gene de bilmeyenleriniz varsa diye her zaman açacağınız işlemleri mumun kapanışına göre açın. Bu önemli bir şey. Hangi zaman dilimini inceliyorsanız. İnceliyoruz hala mumları. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada yaklaşık yüzde üçlük bir kar oranı. Hatta biraz daha ilerletelim. Bu muma göre burada yaklaşık yüzde dört yüzde beşlik bir kar oranımız var değerli izleyenler. Az çok tutarlılık oranı hakkında bilginiz vardır diye düşünüyorum. Eğer satın almak isterseniz açıklama kısmından Telegram linkime erişim sağlayabilirsiniz değerli izleyenler veya Twitter'dan benimle birebir olarak iletişime geçebilirsiniz. Diğer indikatörlerime de göz atabilirsiniz bu arada veya herhangi bir şekilde sorunuz varsa piyasa hakkında, birimler hakkında sorularınız varsa, herhangi bir şey hakkında daha doğrusu kripto içinde bana da sorabilirsiniz. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum değerli izleyenler. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın. Ek olarak da açıklama kısmından Telegram linkimize katılmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.